Merhaba, ben Ayhan Önal, beeNEO kurucu ve yöneticisiyim. Bugün sizlere Lvkon'un toplu taşıma için geliştirdiği seri paralel hibrit güç sistemi MHD3900'ı tanıtacağım. MHD 3900 15 ila 12 metrelik toplu taşıma otobüsleri için tasarlanmış, şehir içi ve şehirler arası rotalarda üstün performans sunan bir çözümdür. Bu sistem, içten yanmalı motor ve elektrik motorunun akıllı kombinasyonuyla verimliliği ve gücü bir araya getirir. Teknik özelliklerine bakarsak, MHD 3900 1300 Nm nominal giriş torkuna sahip, iki vitesli bir AMT şanzımanla donatılmıştır. Entegre marş jeneratörü ISG 65 nominal, 115 tepe kilowatt güç ve 480 nominal 900 tepe Nm tork sağlarken, tahrik motoru TM 80 nominal, 258 tepe kilowatt güç ve 280 nominal 290 tepe Nm tork sağlarken, 140 tepe kilowatt güç ve 960 nominal 2100 tepe Nm tork üretir. Maksimum motor hızları ISG için 3500 devir, TM için 2500 devirdir. Tüm bu güç 3855 Nm'ye kadar etkileyici bir maksimum çıkış torkuyla tekerleklere aktarılır. Seri paralel hibrit mimarisi sayesinde MHD 3900 yakıt verimliliğini önemli ölçüde artırır, emisyonları azaltır ve rejeneratif frenleme ile enerjiyi geri kazanır. Bu sayede hem çevresel sürdürülebilirliğe katkıda bulunur hem de işletme maliyetlerinizi düşürür. Ayrıca menzil kaygısı olmadan uzun mesafeli operasyonlar için idealdir.
beeNEO olarak Lvkon'un bu ileri teknolojisini sizlere ulaştırmaktan gurur duyuyoruz. Satıştan mühendislik desteğine, aracınıza kusursuz entegrasyondan kapsamlı satış sonrası hizmetlere kadar her adımda yanınızdayız. Daha fazla bilgi ve danışmanlık için info@beeneo.com adresinden bize ulaşabilirsiniz.